Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda veri toplama ve değerlendirme işlemiştik. Bugünkü videomuzda uzunluk ölçü birimlerini işleyeceğiz. Öncelikle uzunluk ölçü birimlerinde bizim bildiğimiz şeyler vardı. Kilometre vardı. Kısa olarak km diye gösteriyordum. Metre vardı. M ile gösteriyorum. Santimetreyi kısa olarak cm diye yazıyorum. Milimetreyi de mm yazıyorum. Tabi bunlardan başkaları da var. Hektometre var. Hektometre nasıl gösteriyorum? HM. Dekametreyi dam şeklinde yazıyorum. Desimetreyi DM şeklinde <clears throat> yazıyorum. Bunlar bu şekilde kısaltılışlarını bu şekilde yazıyoruz arkadaşlar. Bir de bilmemiz gereken şey var. Bunları birbirine dönüştürdüğümüz zaman, yani kilometreden hektometreye dönüştüreceksem 10 ile çarpacağım. Yani yukarıdan aşağı geldiğim zaman 10 ile çarpacağım. Aşağıdan yukarı çıktığım zaman 10 ile böleceğim. Şimdi 1000 milimetre kaç santimetredir? Yani aşağıdan yukarı çıkıyorum değil mi? Aşağıdan yukarı çıktığım zaman ne yapacağım? 10 ile böleceğim. Bunu 10 ile böldüğüm zaman yani 100 milimetre 1000 milimetre 100 santimetreye eşitmiş. Bakıyorum 100 santimetre kaç desimetreye eşit? Şimdi 100 santimetreyi kaça böleceğim? 10'a böleceğim. 10'a böldüğüm zaman neyi bulacağım? Desimetreyi mi bulacağım? 100'ü 10'a böldüğüm zaman 10 desimetre, yani 100 santimetre 10 desimetreye eşit. Şimdi 10 desimetre kaç metreye eşit ona bakacağım. Onu ne yapacağım? 10'a aldım, 10'a böldüm. 1 metreye mi eşit? Yani 1 metre eşittir 10 desimetre. Şimdi geldim. Şimdi metreden neye geçeceğim? Dekametreye geçeceğim. 1 metre dekametreye geçtiğim zaman bunu ne yapacağım? Tekrardan böleceğim. Yani 1 bölü 10. Değil mi arkadaşlar? Yani bu da 0,1 dama mı eşit? Bunu bir daha böldüğüm zaman 0,1 dekametre kaç hektometre eşittir diye böldüğüm zaman bunu bu sefer bir daha 10'a bölmüş olacağım. Yani 0,01 hektometre olacak. Bunu kilometreye çevirdiğim zaman 0,001 kilometreye eşit. Şimdi bunu yukarıdan aşağı doğru geldiğim zaman, yani 1000 metreye alalım. 1000 metre kaç kilometreydi? 1 kilometre 1000 metredir. 1 hektometre 100 metredir. 1 dekametre 10 metredir. 1 metre 10 desimetredir arkadaşlar. Şimdi <clears throat> 1 metre 100 santimetredir. 1 metre 1000 milimetredir. Buradan zaten gördük. 1 metre 1000 milimetredir. Şimdi yukarıdan aşağı doğru gelelim. Kaç metremiz var? 1000 metremiz var. Yukarıdan aşağı gelirken ne yapacağım? <clears throat> Böleceğim değil mi? 1 kilometremiz var. Şimdi ben bunu 1 kilometre kaç metreymiş? 1000 metreymiş. Şimdi bunu hektometreye çevirdiğim zaman 10 ile çarpacağım. Bunu 10 ile çarptığım zaman 1 kilometre 10.000 metreymiş. 10.000 hektometreymiş. Hektometreden bunu dekametreye çevirdiğim zaman yine aynı şekilde bunu ne yapacağım? 10 ile çarpacağım. Bu sefer hektometreden geldiğim zaman bunu ne yapacağım? Bunu da 10 ile çarpacağım. Buradan aşağı doğru geldiğim zaman yine 10 ile çarparak bunu ne yapmış olacağız? Bunu bulmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu metre şeklinden bulursak, yani 1000 metreyi her sefer 10 katını ala ala ne yapacağım? Milimetreye kadar geleceğim. Peki bunu kilometre olarak aldığım zaman, yani 1 kilometre kaç hektometredir diye baktığım zaman 1 çarpı 10'dan 10 hektometremiş. Yani 1 kilometre 10 hektometre eşit. Şimdi geldim 10 hektometreye baktım. 10 hektometreyi ne çevireceğim? Dekametreye çevireceğim. Bunu dekametreye çevirirken kaçla çarpacağım? Yine 10 ile çarpacağım. Yani 10 hektometre neye eşitmiş? 100 dekametreye eşit. Buradan geldim. Bunu bir daha çarpacağım. Yani 100 dekametre kaç metreye eşit? 100 dekametre. Bunu ne yapacağım? 10 ile çarpacağım. 1000 metreye eşit arkadaş. Yani 1 kilometre kaç metre oldu? 1000 metre oldu. Bu şekilde aşağı doğru çarpa çarpa devam edebiliriz. Şimdi arkadaşlar Geometrik şekillerimiz yani dörtgenlerimizin çevre uzunluğunu hesaplayacağız. Şimdi bir geometrik şeklin kenar uzunlukları toplamına çevre uzunluğu denir. Çevre uzunluğu neymiş? Geometrik şeklin kenar uzunlukları toplamıymış değil mi? Şimdi bir dikdörtgen. Şimdi dikdörtgenin 4 tane kenarı var. Bu kenarların toplamı bana neyi verecek? Çevre uzunluğunu verecek değil mi? Şimdi ben çevreyi nasıl gösteriyorum? Çevre A, B, C, D diye. A, B, C, D diye. Ne yapmış olacağım? Şimdi bu kenarların hepsini topladığım zaman bana çevreyi verecek değil mi? Burada var A, A artı, A artı, B artı B. Yani 2 tane A, 2 çarpı A artı 2 çarpı B'den bana ne vermiş olacak? Çevre uzunluğunu vermiş olacak. İkinci olarak da kare. Karenin çevre uzunluğunu nasıl buluyorum? Karede yine aynı şekilde çevreyi ben Ç parantez içerisinde K, L, M, N'yi yazdım. K, L, M, K, L, N, M'yi yazıyorum. K, L, N, M. Bunun çevre uzunluğuna baktığımız zaman kaç tane A var? 4 tane A var. 4 tane A'nın toplamı yani 4 çarpı A. Karenin çevre uzunluğu kaçmış? 4 çarpı A. Kenar sayısı çarpı kenar uzunluğu. Üçgenine baktığımız zaman üçgenin çevre uzunluğu yine aynı şekilde ABC üçgenini aldım. ABC üçgenini aldım. Bunun çevre uzunluğu ne olacak? Tüm kenarların toplamı yani A artı B artı C. Çevre uzunluğu buna eşit olacak. Şimdi paralel kenarın çevre uzunluğunu da yine aynı şekilde nasıl bulmuş olacağım? Kenar uzunlukları toplamı bana neyi vermiş olacak? Çevre uzunluğu. Yani çevre uzunluğuna baktığım zaman K, L, N, M. Bunun çevre uzunluğu neymiş? 2 çarpı A, yani 2 tane A mı var? 2 çarpı A artı 2 tane B mi var? 2 çarpı B bana neyi verecek? Çevre uzunluğunu vermiş olacak. Eşkenar dörtgenin kenar uzunlukları birbirine eşit olduğu için yine eşkenar dörtgenin kenar uzunluğunu bulurken çevre ABCD'yi istediği zaman bunda ne yapacağım? 4 çarpı A yani 4 tane A'nın toplamı A artı A artı A artı A. Bu da neye eşitmiş? 4 çarpı A'ya eşit. Son olarak da yamuğun çevre uzunluğu nasıl hesaplayacağım? Yine aynı şekilde bu yamuğun çevresini hesaplarken kenar uzunlukları toplamını alacağım. Yani BC kenarın uzunluğu neymiş? D'ymiş. D'yi aldım. CD kenar uzunluğumuzu CD kenarımızın uzunluğu neymiş? C'ymiş. Artı DA kenarımızın uzunluğu neymiş? A'ymış. Onu da aldık. AB kenar uzunluğumuzun uzunluğu neymiş? B'ymiş. Bunların hepsini toplam bana neyi verecek? Yamuğun kenar uzunluğunu vermiş olacak. Şimdi örneklerle bunu biraz daha pekiştirelim. Örneklerle bunu pekiştirirken şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi birinci örneğimiz var. Bizden ne istiyor? Çevresini istiyor değil mi bunun? Yani çevre ne istiyor? B, A, şurası F olsun. B, A, F, C, D, E ve bizde ne istiyor? Şunun yani çevresini istiyor. Bunun çevresini nasıl bulmuş olacağım? Bunun çevresini şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu kenar uzunluklarının toplamını alacağım. Kenar uzunlukları toplamını şu şekilde alacağım. 6, 7 burada var. Yani 7 artı 1 artı 6 artı 5 artı 6 artı 4. Bu kaça eşitmiş? Şimdi 6, 6 daha 12. 12, 4 daha 19, 5 daha 24, 25, 32 mi? Kaç santimetreymiş? 32 santimetreymiş arkadaşlar. Şimdi bize ne verilmiş? İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde şu uzunluklar birbirine eşit. Şunlara birer tane uzunluk verelim. Bununki kaç olsun? 18 santimetre olsun. Bunun kaç santimetre olsun? 12 santimetre olsun. Benden neyi istiyor? Çevre E, B, A, C, D'yi istiyor değil mi? Yani şuradaki şeklimizin nesini istiyor? Çevresini istiyor. Şimdi buradaki şeklimizin çevresini ben nasıl bulacağım? Yine bunların toplamıyla. Bana ne vermiş? EB ile DC'nin uzunluğu birbirine eşit vermiş. EB ile DC'nin uzunluğu birbirine eşitse burası kaç olacak? 18 santimetre olacak. Yine aynı şekilde ED ile BC'nin uzunluğu kaç santimetre vermiş? 12 santimetre vermiş. Buradaki şu üçgenimiz eşkenar üçgen arkadaşlar. Eşkenar üçgen olduğu için burası da 12 santimetre. Burası da 12 santimetre. Şimdi benden çevreyi istediği için ne yapacağım? Bunların hepsini Toplamını bulacağım. Şimdi kaç tane 12'miz var? 1, 2, 3. Yani 3 tane 12'nin toplamı 12 artı 12 artı 12. 1, 2, 3. 2 tane de 18 var. 18 artı 18. Şimdi bu neye eşit? Şurası kaça eşit? 36. Şurası kaça eşit? 36. Topladım. 72 santimetre mi? Son örneğimize bakalım. Üçüncü örneğimiz. Yandaki şekilde bir kenarı 7 santimetre olan eşkenar. Yandaki şekilde bir kenarı 7 santimetre olan eşkenar üçgenlerden oluşmuştur diyor. Çevre ABC'nin çevresini istiyor. Yani ABC'nin çevresini, büyük üçgenin nesini istiyor? Çevresini bizden istiyor. Şimdi eşkenar üçgenlerden oluşmuş bu. Her bir kenar uzunluğu kaç santimetre? 7 santimetre arkadaşlar. 7 santimetre olarak bize ne verilmiş? Bunun çevresi ne olacak? Şu AC uzunluğuyla CB uzunluğu bir de BA uzunluğun toplamına eşit mi olacak? Evet. Burası kaçmış? AC uzunluğu 14. CB uzunluğu 14. Bu da kaçmış? 14. Bunları topladığımız zaman kaça eşitmiş? 42 santimetreye eşit oldu arkadaşlar. Şimdi son örneğimize bakalım. Son örneğimizde bize ne verilmiş? KLMN'nin <clears throat> bir tane yamuk verilmiş. Şimdi bana bu yamuğun nesini istiyor? Çevresini istiyor. Bu yamuğun çevresini bana vermiş aslında. Kaç santimetre? 100 santimetre. Benden istenen ne? KM uzunluğu. Yani şuradaki KM uzunluğu. Şimdi ben KM uzunluğunu bulurken ne yapacağım? Bu şeklimin çevresini hepsini toplayacağım. Şimdi 100 santimetre şeklimin çevresi kaç santimetreymiş? 100 santimetre. Şimdi bu 3 santimetre neye eşit arkadaşlar? 32 santimetre artı 18 santimetre artı 40 santimetre artı bir de KM'nin uzunluğuna mı eşit? Şimdi bunları toplayalım. Bunları topladığım zaman 30, 32, 18, 40 topladığım zaman burada 50, 40 daha 90, Artı neye eşitmiş? Artı KM. Neye eşit arkadaş burası? 100 santimetre mi eşit? Şimdi ben KM'yi bulmak için ne yapacağım? 100 santimetreden 90 santimetreyi çıkaracağım. Yani 100 santimetre eksi 90 santimetre kaça eşitmiş? KM'nin uzunluğuna mı eşit? KM'nin uzunluğu burada kaç olacak? 10 santimetre neye eşit olacak? KM'nin uzunluğu kaç santimetreymiş? 10 santimetreymiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.